Crew.
بيك المعاضيل والشدة تنحال يا يا ابويا والدمع يا ابويا والدمع يا ابويا.
你好。
Kahpe seni.
Türkler ölmez aslan.
Bak şimdi sana ne yapacağım. Bö, korktun mu?
Vay canına, çok korktum geri zekalı.
Pekala, buna ne diyeceksin? He?
Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap.
Carl!
Selamun aleyküm.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birazdan babamı vuracağım. Umarım güzel bir like ve yorum alırım. Seni vurmam gerekiyor.
Saçmalıyorsun. Aptal aptal bakma babana, 911 ara. Hadi ne yapıyorsun?
Bir dakika baba, kameramı alıyorum. Kan olsun istemiyorum.
Eğer hareket edersen ölürsün. Eğer hareket edersen abin ölür.
Yemin et.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Malakka brother.
I know you since we were like.
Hadi lop lan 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 dön. Uuu! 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 Uuu!
His name is John C.